Ey iman edenler! O halde hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın ve parçalanmayın. Hem Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşmanlar idiniz de Allah kalplerinizin arasını İslam ile birleştirdi. Böylece onun nimeti sayesinde kardeşler oldunuz. Hem ateşten bir çukurun kenarında küfür içindeydiniz de sizi oradan kurtardı. Allah size ayetlerini böyle açıklar. Ta ki hidayete eresiniz. Ey ehli iman! Zillet içinde, aşağılık içinde, esaret altında girmemek isterseniz aklınızı başınıza alınız. İhtilafınızdan, ayrılığınızdan istifade eden zalimlere karşı müminler ancak kardeştirler. Kalay-ı Kutsiyesi, Kutsi Kalesi içine giriniz. Tahassün ediniz, sığınınız. Yoksa ne hayatınızı muhafaza ve ne de hukukunuzu müdafaa edebilirsiniz. Malumdur ki iki kahraman birbiriyle boğuşurken bir çocuk ikisini de dövebilir. Bir mizanda, terazide iki dağ birbirine karşı muvazenede dengede bulunsa bir küçük taş muvazenelerini bozup onlarla oynayabilir. Birini yukarı, birini aşağı indirir. İşte ey ehli iman, ihtiraslarınızdan ve husumetkerane düşmanca tarafkirliklerinizden kuvvetiniz hiçe iner. Ayrıca müminler arasında kardeşlik ve ittifakın ehemmiyeti hakkında yüzlerce ayeti kerime vardır. Gidip onlara müracaat ediniz.